Cemre ve Ela'nın abur cubur zamanı. Abur cuburu hak etti Cemre Prenses. Çünkü bir tane dişiyle vedalaştı.
Ama acıdı. Ama acıdı.
Bir tane dişine de pembe dolgu yaptırdı. Değil mi annem?
Ama acıdı.
Ay, şimdi biraz acısı ortaya çıktı.
Ben bu bu bu.
Ama önce hiç
Ama azıcık acıdı.
hiç acımadı değil mi işlem yaparken?
Şimdi azıcık acıdı.
Şimdi işte biraz hani uyuşukluğu geçiyor, ağrısını hissettirmeye başladı.
Hmm. Anne, anne bu bu. Aslında az önce dondurmayı bu taraftan yedim, acımadı ama diş.
Hayır, o tarafla yemek yok.
Ama acımadı.
Hayır hayır, orayla yemek yok. Tamam mı? O tarafla yeme.
Ama genelde acımadı.
Olsun, o tarafı hiç kullanma şimdilik. Seni seviyorum. Benim akıllı prenses kızım. Uyumlu kızım. Çok tatlısın.
Ama acımadı. Sadece işte.
O kadar olur yani.
Aslında azıcık değil, çok acımadı.
Aferin kızıma. Doktor ablası da zaten çok şaşırdı, çok beğendi. Bak o tarafı kullanma. O tarafı kullanma. Tamam mı?
Çok kullanıyor.
Tamam, o tarafı. Güzel kızım benim. Bay bay.
Bye bye.
Seni seviyorum.
Ben seni.
I love you.
I love you.
I love you. I love you.
Ne bakayım?
I love you.
Ne bakayım?